Hepinize merhaba arkadaşlar. Eerskraft Rehberi birinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bu konumuz, bugünkü konumuzda Redstone Torch, yani Redstone şeyi, meşalesi nasıl yapılır, nasıl kullanılır, ne için kullanılır onları göstereceğim. Önce sizlere bunun nasıl yapıldığını gösteriyorum. Crafting masasını açıyoruz. Şöyle bir adet stick yani sopa, bir adet de redstone alıyoruz ve bu şekilde redstone torch'umuz oluyor. Şimdi arkadaşlar size redstone torch ne işe yarar, nasıl kullanılır onu anlatacağım. Redstone torch bir şeyin bir yerden diğer yere gitmesini elektrik akımı sayesinde, yani elektrik yapar bu oyunda. Şimdi arkadaşlar şu kabloyu takip ediyoruz. Bunun sonunda bir T N T var. Şurada da bir tane redstone torch var. Şimdi ben buraya bir tane daha redstone koyarsam gördüğünüz gibi T N T patlıyor. Neden? Çünkü redstone torch'u elin elektrik üretiyor ve böyle gidiyor arkadaşlar. Ve böylece de T N T patladı. Redstone torch'u bu arada kan böyle redstone'larda sadece sekiz, sekiz karelik, yani sekiz birimlik, şöyle. Şöyle sekiz birimlik sadece oluyor. Ondan sonra redstone redstone şeyi koyacaksınız. Şunu. Şu redstone repeater'ı koyacaksınız. Ve böylece elektrik akımı on beş birim daha yükselecektir ve o elektrik akımı gidin, ulaşacağı yere gidecektir. Şimdi arkadaşlar size bunların itemlerde nasıl çalıştığını söyleyeyim. Şimdi dispenser'a birazcık şu sopalardan koyuyorum. Ve yanına redstone torch koyuyorum. Elektrik akımı sayesinde dispenser'dan bir adet çubuk çıktı. Şimdi bunu lambada deneyelim. Lambanın üstüne bir adet koyuyorum. Yok, böyle değildi. Şöyle arkasına koyuyorum. Gördüğünüz gibi lamba yandı. Redstone lampası. Ondan sonra dropper. Dropper'a da bir tane redstone torch'unu koyuyorum. Ve yanına koyuyorum. Gördüğünüz gibi hemen bıraktı. Şimdi arkadaşlar bunu raylarda nasıl kullanacaksınız onu gösteriyorum. Şimdi böyle ben sistem kurdum. Şuraya bir adet redstone, şuraya da bir adet redstone torch koyuyorum. Buraya giriyorum. Gördüğünüz gibi Burayı da hıp hızlı gidebiliyorum. Redstone torcu sayesinde bu amaçları kullanabilirsiniz redstone torçunu. Başka amaçlara da kullanabilirsiniz. Şöyle mesela elektrik akımı sayesinde böyle kullanabilirsiniz bu amaçlara. Ama eğer arkadaşlar Eerskraft rehberlerinden daha fazla video isterseniz kan videoyu beğenin, yorum yapın, kanala abone olun. Arkadaşlar bu arada yani sadece beğenin ve yorum yapın. Onlar zaten yorum yapmayın. Zaten yorumlar kapalı. Her neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redstone torcu ne işe yarar onlara baktık. Bir sonraki bölüm Eerskraft Survival Eerskraft yaratıcılık modunda Eerskraft rehberinin başka bir bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.